Günaydın, merhabalar. İyi bir hafta, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Şimdi benimle burada denk geliyorsanız arkadaşlar, ya ihtiyacınız olduğu bir şey vardır ya duymanız gereken bir şey vardır. Videoyu sonuna kadar izleyin. Beni takip edip beğenen, yorum yapanlar için her gün buradayım kartlarımda. Evet, bakalım günün enerjisi ne? Günün enerjisi bize neler gösteriyor? Evet, aslında nasibiniz olan şeylerin size gelebileceği bir süreçtesiniz. Tabii ki bu süreç olurken duygular içerisinde, bilinçaltında fazlasıyla kalabilirsiniz. Emek verdiğiniz her şeyin sonucunu alma süreciniz artık size bunları vermek için başlamış diyebilirim. Gördüğünüz üzere kartlarımız çok güzel geldi ve sonunda diyor ki sen talep et, sen neyi istersen ben sana maddi manevi hepsini vereceğim diyor kartlarımız. Güzel bir gün olsun, kolaylıkla geçsin, sevgiyle kalın.